Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle bir bitkiden bahsedeceğiz. Bitkiyi şöyle baktığımızda isminin henüz ne olduğunu bilmemekle birlikte böyle gür, yeşil dalları vardır. Bu bir bahçe kenarında bulunmaktadır. Acaba bunun çakır dikeni olup olmadığı ile ilgili bir bilgi videosu yayınlıyoruz. Bu bitki genellikle buralarda Haziran, Temmuz aylarında olmaktadır. Böyle gür ve iştahlı ve yeşil olmaktadır. Böyle dikenleri vardır. Dikenleri de genellikle sivri uçlu, batıcı, biraz da can acıtıcı özelliği vardır. Yani en azından bunu batarken, battığında hissediyoruz. Ve burada gördüğümüz gibi bitkinin çiçeklenmiş hal, dikenlerinden sonraki, önceki, pardon, dikenlerinden önceki çiçekli hali ve dikenleri oldukça iğne gibi batıcı olduğundan can acıtmaktadır. Bayağı uzun bir süre yeşil kalabilen bu bitki genellikle mera hayvanları, özellikle keçiler aç kaldığında ve tek toynaklı hayvanlar bunu otlamaktadır ve yemektedir. Ve böyle tırmık geven şeklinde bu neydi o otun adı? Dikenli abdest bozan otuna benzer bir görünümle böyle devasa ve iştahlı ve böyle dikenleri olan bir bitkinin bitki zooloji uzmanlarına danışarak ne olduğunu öğrenmeyi istedik. Tabii ki bu bir aydınlatıcı ve bilgi videosudur. Belki de bunun insan sağlığı için şifalı bir yönü vardır. Ancak bunun çayının demlenişi hakkında gerçekten bu çakır dikeni ise ilerleyen günlerde bunun videosunda yayınlarız. Eğer çakır dikeni ise çakır dikeni bitkisi çoban çökerten otu ailesine mensup bir değişik bir bitki olmaktadır. Alternatif çoban çökerten otunu bitkisine alternatif olarak da kullanılmaktadır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdi anlatacağımız bilgiler bu şekilde olmaktadır. Bitkinin ne olduğunu ve isminin ne geçtiğini öğrendiğimiz takdirde daha aydınlatıcı bir videoyla sizlerleyiz olacağız.